Natural malzeme olduğu için sürekli bir problem çıkartıp çözmek zorundasınızdır. Karakterleri aynı ağaç bile olmuş olsa farklıdır. Yani dönüp baktığınızda o çıraklık dönemi hiçbir zaman için bitmiyor. Ya galiba ben biraz da o çıraklık ruhunu kaybetmek istemiyorum. Ama öğrenmek isterseniz şimdi kişinin yeteneğine göre işte bir tespihi 4-5 ay süre içerisinde de gösterildiğinde usta gösterirse yapabilir. Yeteneği varsa, ama bu daha uzun sürelerde alabilir. Ama genel olarak bakarsanız işte benim bir 10 seneyi geçti başlayalı. Ama yine dediğim gibi doğal malzeme çalışıyorsanız her zaman çıraksınız.
Peki efendim, eski bayramları bize anlatır mısın? Daha doğrusu önce eski Ramazanları, sonra da bayramları.
Şimdi eski Ramazanlar,
Üsküdar Ramazanları nasıldı eskiden?
Üsküdar Ramazanları çok keyifliydi. Şimdi ya şimdi şöyle bir şey var.
Sizin dededen, atadan bildiklerinizi de dinlemek isteriz.
Hani biz atıyorum iftardan sonra teraviye gittiğimizde bile herkes, insanlar bir kere birbirini tanıyordu. Onun lezzeti, letafeti çok farklıydı.